Herkese merhabalar arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyiz arkadaşlar videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olup kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yazmayı unutmayın şimdi ise geçelim videomuza Türkiye'nin sevilen çiftlerinden olan Neslihan Atagül ve Kadır Doğulu'nun harika fotoğraflarını sizler için videomda düzenledim umarım beğenirsiniz arkadaşlar Arkadaşlar şimdi ise benden bu kadar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere hoşça kalın.